Uçurumun kenarındayım, hazır. Ulu Dilber kalesinin burcunda, muhteşem belaya hazır. Topuklarım boşluğun avcunda, derin yer adımı çağırır. Dikildim parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım, hazır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım hazır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil. Gülce bir afet, peri değil, huri değil. Gülce beyaz zehir, gülce ölüm cümles. Buram buram zehir, yer yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni, ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, Uçurumun kenarındayım hızır, Ben fakir, ben hakir, bin taksir, Ateşten, kalleşten, Mızrakla gürzden, Dabbetül arzdan, Deccaldan, Hedi düvelden, Korku nedir bilmeyen ben, Tir tir titriyorum gülceden, Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan. Nutkum tutuluyor. Ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum.